Capital Radio.
Bay J ve arkadaşları Esingörür ve Erkan Yavaş burada. Bugün bir arkadaşımız daha var. Bir Esin daha var.
Yanlış yere oturttuk onu ya.
Niye?
Bu bu tarafa oturacaktı. Ben iki Esin arasında kalıp dilek tutacaktım.
Oh. Oh.
Ha.
Evet.
Bu stüdyoya iki Esin fazla Esin. <laughs>
Evet.
Bana baksana sen diyor Esin. Bizim Esin.
E, e,
Hem de radyocuymuş. Hmm, benim yerimde gözün mü var Esin diye.
es, es, e, e, Esin'in yaşı biraz genç.
Evet.
E, yaşına uygun konuşacağım. Merhaba de. Göbeğini gıdıklanan.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? İnanılmaz karakteristik bir sesi yok mu?
Daha kimse duymadı gerçi.
Evet evet.
Şu anda duydular.
Hey merhaba.
Şu an. Aa, tavır takınmalar var. Doğallık en önemli şeydir.
Evet.
<laughs> Heyecan.
Şu anda heyecanlandım.
Bu normal.
Olur olur.
Biz sizin radyonuza geldiğimizde heyecanlanmamıştın ama.
Doğru. Ona alışığım çünkü.
Değil mi?
Ya.
Ankara sınırları çerçevesinde iyiyim.
Va bizim çöplük diyorsun ha?
<laughs> Bizim çöplükte iyiyim.
Çöplük iyiymiş. Peki e, ulusal yayın yapan bir radyo istasyonunda neler konuşulup konuşulamayacağı hakkında bir fikrim var değil mi?
Ee, var ama siz bunları ne kadar yapıyorsunuz, uyguluyorsunuz?
Uhu, vurdu ve gol oldu.
Ne dedi bu ya? <laughs>
Arkadaş, gençlerin dil papuç kadar olmuş. <laughs> Okay, peki. Ya e, bir de şey, e, korkusuz bir insan.
Hmm.
Ya stüdyoya girer girmez yaşlı erkeklerden hoşlanır mısın dedim.
Ve hala burada.
<laughs> Ve hala burada duruyor. Demek hoşlanıyor.
Sanırım o arada güvendiği birkaç kişiye haber vermiş olabilir telefonla.
on dört abisi varmış değil mi? Hepsi geliyor yolda. Amanın.
Güvenlik de tembihlemiş olabilir.
Allah'tan güvenlik silahlı bizim. Bir şey <laughs> söyleyeceğim. Ee, çok tembel olduğunuzu gösteren on işareti bulmaya çalışıyorduk. Tembel misin Esin sen?
Evet.
Çok sayılmam. O yüzden ya katılabilirim gerçi ama çok tembel değilim.
Vay.
Bir kere üniversite öğrencisi nasıl tembel olsun ya?
Ya mümkün değil ki.
Müsait değil olmaya.
Ya kalacak ya da tembel <laughs> olamıyor yani.
Evet.
Hmm.
Peki Esin Hanım, sizle devam edelim.
Peki e, o kadar tembelsiniz ki ışığı kapatmak için terlik ve bilimum sert eşyayı <laughs> prize atmaya çalışıyorsunuz.
Yemin ediyorum yapmışlığım var ama çok uzun yıllar önce.
Değil mi? Ne kadar önce?
Şimdi ışığım olduğu gibi bırakıyorum.
Şimdi şey yapmış, test edin.
Az kazandığım dönem.
Işık diyor.
Var ya, yemin ediyorum işkembeci dükkanı gibi salon, uyuyorum öyle.
Işık diyor. Işık diyor, alkış yapıyor, kapanıyor değil mi bütün ışıklar?
Bir de şimdi sen dimerlerle kontrol ettiğin için zor olacak senin için terlik atmak.
Oo evet.
Hı hı.
Beş terlik falan. <laughs> Her seferinde biraz, her seferinde biraz.
Hayat felsefeniz bir işi bulunduğunuz yerden hareket etmeden yapamıyorsanız o bir iş değildir ise
Oo.
<laughs> İyiymiş.
yeterince tembelsinizdir.
O kadar tembelsiniz ki adamın birine Bay J gibi şaka yapmayı öğretip Bodrum'da tatil yapıyorsunuz.
<laughs> Kendi kendini harcayan insan.
İyiymiş değil mi? <laughs> Keşke. <laughs> Telefon numaramızı hatırlatalım. Esin.
sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz beş kırk dokuz doksan dokuz.
Ya Erkan?
Ya biz eskiden telefon numarasını şöyle söylerdik. sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz otuz beş kırk dokuz doksan
Niyeyse.
Alan kodu.
dokuz. <laughs> Evet öyle derdik. Sen ama o zamanlar telefon almazdın herhalde de.
O zaman artı doksan sıfır iki yüz on iki diye <laughs> geçmek istiyorum.
Alan kodu varsa veren kodu da var mı?
Hep o şakayı da yapardı birisi mutlaka.
Kim?
Ya işte senin, senin gibi
Birisi yapardı yani.
Asla bu pro...
Artık radyocu değiller.
hadsiz biri.
İlk defa yapılıyor bu program. <laughs> Ben de zaten şeyimden yiyorum, kredimden yiyorum. <laughs> Tabii tabii öyle kolay kovulası bir adam değilim ya.
Hmm.
Esin Hanım?
O kadar tembelsiniz ki evinizin iki sokak ötesindeki park yerini es geçip yürümemek için evinizin önünde yirmi dakika tur atıyorsunuz.
Onun aynısı var bende.
Var mı?
Ama çok bambaşka.
Çok bambaşka. <laughs> Aynısı ama bambaşka.
Bu, ben şöyle başlamışım. Bak bunu hepimiz yapıyoruz diye. Son derece sağlıklısınız ama daha az yürümek için yirmi beş dakika kapıya yakın bir park yeri arıyorsunuz.
Evet.
Oh yeah.
Niyeyse bir yürümeye karşı fobimiz var galiba.
Var, neden bilmiyorum. Telefon mu var?
Evet. Söyleyeyim mi ben de, ister misin?
Bana şö- şöyle yapsan da anlarım ben, biliyorsun değil mi? Telefon işareti yapmana gerek yok.
Bana bakmıyorsun genel olarak, o yüzden yırtınıyorum. Stüdyoda hele iki tane kız varken bu tarafa hiç dönmüyorum.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Al sol tarafım uyuştu benim. Bu döne çeviremiyorum kapı.
Birazdan şey soracak. Kızlar Erkan'ı gördünüz mü? <laughs>
Kim var telefonda?
Günaydın.
Günaydın. Nereden arıyorsunuz?
Bodrum.
Bodrum.
Ne gerek varsa.
Adınız ne?
Gence solucan kakacısı.
Aa, ne haber?
Aa, ne haber? Ya iyi.
İyidir.
Bir, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ee, biz aramızda çok tartıştık, tartıştık bu solucandan gübre üretme meselesini.
Söyle abi.
İyi kazanıyor musun?
Peki.
Bak rakam söyleme lütfen bize ama iyi kazanıyor musun?
Abi iyi kazanacağımı düşünüyorum, umuyorum çünkü daha yeni başladım ben üretime.
Ne yapacaksın? Solucanların çoğalması mı gerekiyor iyi kazanman için?
Ee, e tabi yani solucanları işte besliyorsun, besliyorsun, canım falan filan gazlarını alıyorsun. Ondan sonra belli bir süre sonra e, ilk hasatı toplamaya başlıyorsun. E, e, belli bir sayıya ulaştıktan sonra asıl hani tonaj yaptığı için asıl ondan sonra para kazanıyorsun. Ama yaptığım hesaplamalar doğruysa zengin olacağım.
Ne diyorsun? <laughs>
<laughs> Bodrum yakınında solucan kaynayan bir bataklık bulmuş.
Ya imreniyorum, yemin ediyorum imreniyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Adamın iki yüz elli bin çalışanı var. Birazcık daha mesafeli olur musunuz?
Düşün.
<laughs>
Olmayacağım abim.
Ay Allah'ım.
Ne olacak ki, benim iki tane çalışanım var burada aynı boyutta. O iki yüz bin solucanla.
<laughs>
Üstelik aynı derecede kıvraklar.
Peki onlar ne kadar dışkılıyor acaba Bayşe?
Vallahi
Bilmek istemezsin diye.
Onların dışkısı para ediyor mu?
Tahminen senin solucanların toplamından biraz daha fazla olabilir abi.
Aa, güzel, güzel, çok güzel kaka muhabbeti yaptık sabah sabah yayında. Yeter. Yeter. Ee, tabii e, sürekli başlarında durmuyorsun bu solucanların herhalde.
Yok yok, sürekli başlarında durmuyorsun. Başlarında durunca stres oluyor çünkü.
Geriliyorlar mı?
Ya ben yokken soliter falan oynuyorlar abi bilgisayarda.
<laughs> Şey diyorlar mı hiç sana? Ya biri bakarken yapamıyorum, gider misin? <laughs>
Abi bu iyiydi. <laughs>
Ee, peki tembellik yapacak vakit bulabiliyor musun?
Ya ben çok tembelim, denize bile gitmiyorum çok tembel olduğum için.
Ay şaka yapıyorsun ya.
Yok valla yani sezon başından beri toplasan sekiz on kere falan denize girmişimdir. O kadar yani.
Büyük tembel misin gerçekten?
Çok epik tembelim ya.
<laughs> Aa,
Peki bir tembel...
Aa, denize gireceksin, duş alacaksın, mayonu değiştireceksin. Of çok çok zor işler yani.
Mayo değiştirme kavramı benim için pek <laughs> ömrümde rastlamadım.
hayat sana zormuş gerçekten.
Suya girersin çıkarsın kurur.
Evet. Yok abi öyle olmuyor ya.
Olur biter.
Nasıl, nasıl olmuyor ya?
Ya onun o mayon ıslaklığı böbreklerine vuruyor, bağırsaklarına vuruyor. Bir garip oluyorsun.
İ- İdrar yolları hastalıkları olabiliyor filan.
Yok yani. Yani hani hasta olmadım da işte tatsız şeyler olabiliyor yani.
Çocuğun olmaz diyorlar.
Allah korusun çıplak ayakta dolaşma.
<laughs> Nereden nereye geldik? Peki çok tembel olduğunuzu gösteren on işaretten biri ne olabilir?
Ee, işte evet burada yaşayıp da eğer denize sadece sekiz kere girdiyseniz bayağı bir tembelsiniz demektir.
<laughs> Bayağı büyük tembelsin. Diyecek hiçbir şey yok ya.
<laughs> Tabii tabii.
Biz orada olsaydık herhalde kıymetini bilirdik Bodrum'un.
Bir, bir süre bilirdik ondan sonra...
Bir süre ama kim gidecek, hep buradayız zaten deyip yayardık biz de.
Ben... Vallahi öyle. Bodrum'da çok mu rüzgar var bugün?
Ee, yok hayır da yoldayım. Ee, Bluetooth'tan konuşuyorum. Belki onun e, şeyi olabilir, gürültüsü olabilir.
Anladım. Ya arabanı ya telefonunu bir şey değiştir Allah aşkına ne olursun ya.
<laughs> Araba rüzgar alıyor değil mi? <laughs>
<laughs> Öpüyoruz, çok teşekkür.
Ya üstü açık, üstü açık kabriyoyla dolaşıyorum da o yüzden.
Ay canımsın.
Oho.
Yemin ediyorum buradan çıkar çıkmaz solucan toplamaya başlıyorum. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Bye. O kadar tembelsiniz ki mikrodalgada bir şey ısıtacaksınız. bir sıfır sıfır tuşlamak zahmetli olduğu için her şeyi bir dakika on bir saniye ısıtıyorsunuz.
Yok artık. O kadar tembel.
O kadar.
Doğrudur. <laughs> Ay, o kadar tembelsiniz ki cümlelerinizi bitirmiyorsunuz bile. Ben bu cümleyi bitirdiğime göre.
Bu cümleyi bitirmemen gerekiyordu işte.
Ama o tembel bir insan değil ya.
Şaka içinde şaka.
Ben tembel değilim ki.
Tembel değilsin değil mi?
Hiç değilim.
Emin misin?
Hiç. Hiç değilim hem de sıfır.
Ama bak radyo sunucusu olabilmişsin yani. Bu bu çalış bu çalışkanlıkla.
Happy topu <laughs> diyorsun. Ama aynı zamanda iktisatçıyım da. Yapmasam da.
Aman canım ne var ki geliyorsun üç saat konuşuyorsun.
Ha, değil mi? Kafa o. <laughs> İşimizi yermek.
Erkan Bey.
Bayce, içinizde bir çalışma isteği var ama çalışmak için geçerli bir sebep bulamıyorsunuz. Abi anlamıyorsun esprileri ya.
Bazen delay'li oluyor. Uyduya gidiyor
Tamam bu da bu da
Abi.
uyduya.
sondu hadi. Hadi bakalım bitti. Heh, hadi bakalım.
Ha, küstü.
Eyvah.
Şaka yapıyorum ya.
<laughs> Karmaya inanıyorsunuz. Çünkü birinden intikam almaya üşeniyorsunuz.
<laughs> İyiymiş.
Ne ekersin onu biçersin böyle.
Hayat felsefen güzelmiş.
Ay.
O kadar tembelsiniz ki yatak toplayanları anlamıyorsunuz. Zaten her akşam o yatağa giriyorsunuz.
Süpermiş.
Ya bence mantıklı ama evet, ama bence mantık doğru.
Bunu yapan çok kişi var ama bir de.
Yani kendi içinde tutarlı ama yine de gerek yok. Ya biraz daha şey olması lazım. Gözü yormaması lazım bence de.
Benim evde hizmetlilerim olduğu için mecbur topluyorlar.
İyi hizmetçi demedin.
Hoşlanmıyorum da biraz böyle dağınıklık da severim ya.
Dün
Abi
Hizmetli.
hizmetçi, dün hizmetçi dedi. Fena oldu.
hizmetçi, hizmet satan kişi anlamına geliyor gibi duruyor da hizmetli.
Neyse.
Evet.
Evet.
<laughs> Emekli gibi olmuş.
Peki hayatınızdaki insanlar size zeki ama çalışmıyor diyorsa muhtemelen tembelsin.
Ay, kötü betimleme.
Ay. Olur. Hadi son bir tane benden. Sonra biraz müzik dinleyelim. Ve en güçlüleri sona sakladık.
Sona bırak, evet.
Çok tembel olduğunuzu gösteren on işaret. Göbek adınız kestirme. Her iki anlamda da. <laughs>
Bay J ve arkadaşları. Capital Radio Türkiye.